Yapay genel zeka, akıllı özerkliğin kutsal kasesinin peşinde. Yapay genel zeka, General Artificial Intelligence A G I, insan düzeyinde bilişsel yetenekler ve anlayışa sahip makineler yaratma arzusunu somutlaştıran yapay zeka araştırmalarının zirvesini temsil eder. Belirli görevlerde üstün olan dar A I'nın aksine, yapay genel zeka, insan zekasına benzer çok çeşitli entelektüel çabaları uyarlamak ve gerçekleştirmek için çok yönlülüğe sahip olmayı amaçlar. Bu podcast, akıllı özerkliğin gerçek potansiyelini ortaya çıkarmak için büyüleyici arayışı keşfederek yapay genel zeka temel ilkelerini, zorluklarını, yaklaşımlarını ve gelecekteki umutlarını araştırıyor. Yapay genel zeka, insan zekasını ve bilincini makinelerde çoğaltmaya çalışan yapay zeka hırslarının somut örneğidir. Yapay genel zeka, göreve özgü dar yapay zekanın sınırlamalarını aşarak makineleri çeşitli alanlarda akıl yürütme, öğrenme, planlama ve problem çözme yeteneği ile donatmayı amaçlıyor. Dar yapay zekadan A G I'ya, From Narrow A I to A G I. Dar A I, dikkate değer ilerlemelere ve pratik uygulamalara tanık olurken belirli görevlerle veya sorunlu alanlarla sınırlı kalır. Öte yandan yapay genel zeka, gerçek dünyanın inceliklerini anlayabilen, öğrenebilen ve bunlara uyum sağlayabilen uyumlu bir zekaya ulaşma arayışını somutlaştırır. Bilişsel mimari, kognitif mimari, yapay genel zekanın kalbinde insan bilişini taklit eden bir bilişsel mimarinin tasarımı yatıyor. Bu, bilgi temsilinin, algının, akıl yürütmenin ve karar vermenin bütüncül bir şekilde modellenmesini gerektirir ve sistemin bilgiyi sentezlemesine ve farklı alanlar arasında bağlantılar kurmasına olanak tanır. Yapay genel zeka için makine öğrenimi, Machine Learning for A G I. Makine öğrenimi, sistemlerin verilerden ve deneyimlerden öğrenmesine izin vererek yapay genel zeka geliştirmede temel bir dayanak görevi görür. Özellikle takviyeli öğrenim şey reinforcement learning, insanların nasıl beceri kazandığına benzer şekilde aracıların deneme yanılma yoluyla öğrenmelerini sağlayarak çok önemli bir rol oynar. Transfer öğrenme ve meta öğrenme, Transfer Learning and Meta Learning. Yapay genel zekaya ulaşmak için transfer öğrenimi ve meta öğrenme temel teknikler haline gelir. Transfer öğrenimi bir alandan diğerine bilgi transferini mümkün kılarak öğrenilen bilgilerin yeniden kullanımını teşvik eder. Meta öğrenme, yapay genel zeka sistemlerinde uyarlanabilirliği teşvik ederek öğrenme becerilerinin kazanılmasına ve yeni görevlere hızla uyum sağlamaya odaklanır. Yapay genel zekanın zorlukları The Challenges of A G I. Yapay genel zeka geliştirmek büyük zorluklarla birlikte gelir. Muhtemel durumların kombinatoryal patlaması ve çok miktarda farklı veriye duyulan ihtiyaç önemli engeller oluşturmaktadır. Etik kaygıları ele almak, şeffaflığı sağlamak ve düşman saldırılarına karşı sağlamlık oluşturmak da kapsamlı bir değerlendirme gerektirir. Yapay genel zekaya yaklaşımlar, Approaches to A G I. Yapay genel zeka için iki ana yaklaşım ortaya çıkıyor. Yukarıdan aşağıya ve aşağıdan yukarıya. Yukarıdan aşağıya yaklaşım, insan zekasını taklit eden kapsamlı bilişsel mimariler ve muhakeme sistemleri oluşturmayı vurgular. Tersine, aşağıdan yukarıya yaklaşım, bilişsel süreçleri taklit etmek için beyin işlevselliğini ve sinir ağlarını simüle etmeye odaklanır. Gelecek görünüşü, gelecek görünüşü. Yapay genel zekaya doğru yolculuk, yapay zeka araştırma topluluğunu cezbetmeye devam ediyor. Önemli ilerleme kaydedilmiş olsa da insan düzeyinde genel zekaya ulaşmak açık uçlu bir soru olmaya devam ediyor. Yapay genel zeka, sağlık ve eğitimden bilimsel araştırmaya ve ötesine kadar çok sayıda alanda devrim yaratma potansiyeline sahiptir ve insanlığın ilerlemesi için benzeri görülmemiş olasılıkların kilidini açar. Yapay genel zeka, insan benzeri bilişsel yeteneklere ve anlayışa sahip makineler yaratmayı amaçlayan, dar yapay zekanın sınırlarını aşan dönüştürücü bir vizyonu temsil eder. Yapay genel zeka arayışı, yapay zeka alanındaki en büyüleyici ve önemli çabalardan biri olarak duruyor. Araştırmacılar biliş, öğrenme ve uyarlanabilirliğin inceliklerini araştırdıkça yapay genel zeka hayali uzak bir ufuktan ulaşılabilir bir gerçekliğe doğru evrilir. Yapay genel zekanın geleceği, insanlık üzerinde derin bir etki vaat eden ve makinelerle ilişkimizi yeniden tanımlayabilecek ve insan uygarlığının dokusunu zenginleştirebilecek yeni bir akıllı özerklik çağını başlatan muazzam bir umut vaat ediyor.